Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaptan Boboli ve kolsuz mürettebatı karanlık derin sularda. Devam ediyoruz abi.
Evet.
Motora verdim. Let's to go.
Ver bakalım.
Let's to go. Baba güzelmiş ya aslında yani, ben sardım baya.
Samet abi motor için çözdün herhalde sen.
Çözdüm kanka, çözdüm ya, makinistlik bende.
Yani düz git, düz git, düz git bir. Düz.
Aşağıda bir şey var.
Ha, orada tamam, kapanmış orası.
Abi burada uzaylılar gelecek.
Evet.
Uzaylılar mı?
Aha. Vur.
Aha geldi.
Motoru kapattım, kalkan 2.
Yok öldü öldü tamam.
Ben çabuk panik yapıyorum galiba.
<laughs> Daha değil.
Tamam.
Gemi böyle hasar almaya başladım direkt öyle yap kalkan. Ama kalkan recharge olması lazım herhalde.
Tamam, döndür. Düz git.
Versem bile bir şey fark etmez.
Düz git. Şimdi sağa doğru düz git.
Yani şöyle gideceksin yani.
Işığı kapasak ne olur?
Hı hı. Oraları kontrol et.
Hiçbir şey göremeyiz. İstiyorsan dene.
Deneyelim mi?
Ha. Şu an deneme.
İndirirsiniz abi, şey yapmıyorum. Kalkanı ikilemiyorum.
Tilt çekiyoruz.
Mermi niye kimse vermiyor?
Veriyorum, veriyorum. Ben de dışarıdan izlediğim için. Şu şeylere sık.
Diskotek.
Şu şeylere sık.
Otlara.
Hı hı.
Otlar şey yapmıyor. Hız kapalı.
Otların içinde bir şeyler gizleniyor.
Kalkan 2.
Galiba öldürdüm. Ota sıkacağım bir dakika.
Hız 1, kalkan 1.
Ne geldi ki?
Bu ottan çıkmıyordu abi ya. Böyle değişik bir ot var ondan çıkıyor.
Çok yavaşlatıyor o.
Ha o yavaşlatıyor da başka bir ot var onun içinden yaratık çıkıyor.
Düz bir gitsene şu yukarıdan.
Lan!
Abi o ses neydi?
Şey değil.
Abi az önce balık geçti, ondan
Şu an içeri giren bir şey
O
geldi galiba ses.
yok.
Orada yok abi, oraya nasıl sığsın gemi?
bundan gelmiş.
Bilmiyorum, girmez mi?
O bundan.
Şuna vursana.
Girmez abi. Helal kanka la.
Aa headshot.
Vallahi zor bey geldi, 180 derece çevirdi böyle, al dedi bu da sana. Küt.
Abi bir tane daha var. Bir tane daha var.
Aa şu parlaklıyor, parlaklıyor.
Siz gelin. Abi ona yaklaşma, ona yaklaşma. Of.
Bu gelen biraz büyük baş gibi. Oo helal. Helal baba. Torpido iyi iş yapıyor ya. Bu şey ne abi? Ağır abi kılıklı.
Ne be? Abi içeri girdi. Abi içeri girdi.
İçeri mi girdi?
Makinist olarak ben hallediyorum.
Nerede? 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 Nerede?
Abi bir şey sesi geliyor. Ne
Kaç.
Ana kafada, ana kapıda, ana kapıda.
yapıyorsun?
Yatak şeyinin bir ucunda.
Ay bir şey sesi geliyor şu an. Motorları kapatsaydınız iyiydi. Şu an devam ediyor sizin sayenizde. Saldırsalar torpil... Abi duvara kafa atacağız. Ne yapıyorsunuz? İyi tamam duvara kafa.
Şuna basma, şuna basma.
Düzeldik mi? Yaşıyor muyuz?
Güzel.
Evet.
Yaşıyoruz.
Özellikle ben oka bastım.
Abi ben şu an radyasyonluyum.
Aynen.
Yatmamız mı gerekiyor?
Düzeldim. Aynen düzeldim. Cure it dedi bana.
Ha, ben de kürlandım abi.
Nerede ne oluyor çok merak ediyorum.
Oğlum zehirlendik, zehirlendik. Gelen şey bizi zehirledi kanka.
Dur ben şey yapıyorum. Bir veriyorum şeye. İleriye.
Ben verdim abi hızı. Sen torpidoyu hallet.
Verdin mi?
Mermici başı! Ahmet abi!
Geldim. Geldim.
Abi aşağıları göremiyorum torpidocu olarak. Çok sıkıntı ya. Şurada kafalılar var. Tam şurada. Tam şurada bak. Abi! O ne?
Hız kapadım, kalkan 2.
Abi bence hız kapatma. Abi mermi verin.
Aynen.
Mermi versenize.
<laughs>
Allah. Vuramayınca böyle şey oluyor.
Ahmet abi istiyorsan makine dairesine sen geç, ben mermi taşıyayım biraz.
Olur.
Biraz ben amelelik yapayım.
Şurada kollular var. Dur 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 dur. Şu otu patlatmamız lazım. Allah patlatamam.
Mermin hazır.
Şurada da kollular var.
Vur.
Mermin hazır.
Kollular var şurada, kollular. Şurada bir yerde.
Vurdun mu?
Vurduk vurduk. Yardım.
Tamam.
Abi gene geldi. Şurada bir yerde kollular var bak şurada. Dikkat et abi. Kim sürüyor? Deniz mi sürüyor hala?
Hı hı.
Evet.
Deniz dikkat et. Gördün zaten herhalde onları sen.
Aha gördüm.
Allah. Abi her yerden kolluyorlar. Dur. Amanın yanlış yaptık.
Bu arada bir yerde hasar var.
Kanka ben sana mermi vermeye devam ediyorum.
Aha.
Tamam, bizim dairedeydi, düzelttim hasarı.
Abi radyasyon ne abi? Radyasyon ne abi tepede? <clears throat> Abi ne yapıyorsun? Biraz düz git. Burayı bir araştıralım.
Aynen.
Abi ben mermi taşıyorum size.
Diğer tarafa.
Tamam, sağa dön. Vur onu.
Hayır girme.
Ha, vurdum.
Oh, o girdi mi sıkıntı oluyor. Yukarı Deniz.
Aha. Vur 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 vur.
Dönmüyor. Deniz şeyi döndür gemiyi. Heh tamam. Aynen.
<laughs>
Heh, kaçır öyle. Dodge'la. Heh tamam.
Güzel.
Abi bir şey daha geliyor. Tepede. Tepede mi? Ses duydum ama.
Aha. Vur. Vur.
Bam.
Zıbam zıbam vur. Tamam, aşağı doğru ineceğiz artık burada.
Abi ben bir yandan dıştan bakıyorum, bir yandan direkt Zorbayı torpidoya ateşlediği gibi mermi taşıyorum.
Gerçekten. Abi stres olmaya başladım ya. Kraken geliyor burada biliyor musun abi? Gemiyi sarıyor böyle. Ve
Ha biliyorum.
Oo.
kollarını kesmemiz lazım.
Zıçtık.
Aynen. Onu sarmaması lazım işte. Dojlaması lazım süren kişinin.
Ha. Parlaklayan parlaklayan.
Mermin hazır.
Yem ettim kendimizi ona ya.
Su alıyor.
Bayağıdır mağara yok ya.
Ölmüyormuş zaten.
Dur.
Makine su alıyor.
Yapıyorum. Gidiyorum.
Tamam.
Ben mermi taşıyorum abi, su alıyor gemi.
Tamam aldım, aldım. Hallettim hallettim.
Makine su alıyor. Ben ciddiyete bak.
Oo! Abi bu depola! Abi depola! Abi bir şey geliyor. Abi ne yapıyorsun? Samet abi!
Mermi?
He? Geç verdin de o yüzden.
Geç vermedim oğlum, tak tak veriyorum ben.
O yukarıdan bir gitsene.
Ay yukarı gitme, yukarı gitme.
Yukarıdan.
Yukarıda yaratık var.
Aa, aa,
Abi işte bu
Geldi bile.
arkada arkada.
O ne?
yaratıktan var yukarıda da.
Sık sık, bende var mermi. Koydum.
Abi o tarafa gidersek sıkıntı. Abi iki tane oldu lan. Abi kalkana bas. Abi kalkan. Abi kalkan. Abi kalkan.
Abi dönmüyor. Abi ne yaptın? Önümü göremiyorum. Abi ışık ver.
Abi bizim odayı bastılar. Zor Bey torpido koyuyorum.
Torpido koy.
Koydum.
Torpido koy.
Zor Bey su alıyoruz.
Alsın boş ver, torpido koy.
Zor Bey batıyoruz. Boğulacağız, boğulacağız.
Ben hallederim suyu.
Torpido koy, torpido koy.
Koydum. Koydum.
Ben hallediyorum şunu.
Koydum, torpido koyuyorum. Makinist su alıyoruz. Ya mermiyi nereye sıkıyorsun kanka?
Arkada yaratık var.
Abi mermiyle düzenli bir ilişkim mi var?
Arkada yaratık var, yaratık. Işıkları kapattın, göremiyoruz.
<laughs>
Işıkları kapattınız, ışık açın. Ya Allah aşkına ışık açın ya.
Al. Şu an yürümüyorsa.
Ya.
Haberiniz olsun. Şu an bakıyorum sağımda solumda gedik var mı? Yok.
Abi. Abi var ya ne telaş yaptım ya. Zor Bey sen niye sürekli torpido sıkıyorsun oğlum? Sorunların ne?
Hareket ettiriyorum gemiyi.
Makine su.
Aha yine bir sağa sola vurdun. Aha.
Su alıyoruz.
Su alıyoruz diyeceksin abi, mermiyi doldur, şey tamir et. Yani mermi de doldur hem tamir et. İkisini birlikte yapabilirsin. Ben sana göre.
He, tabi tabi tabi.
Elime tabanca, benim elimde pompalı var.
O ne? Yukarıda bir şey var. Abi içeri girecekler. Abi içeri girecekler. Depola. Oo.
Vurdun mu?
Kanka direkt aldığım gibi veriyorum mermiyi. Ay sesi geldi.
Geldi gene. Geldi gene. Abi bunlar kayanın içinden geçebiliyor ama haksızlık.
Yok. O gelsin ya, gelsin. O
Abi uzaylı girecek içeri. Amip giriyor, amip. Amip geliyor.
girsin girsin, vururum, tek yiyor o. O çok problem değil. Diğer büyük problem.
Zor Bey.
He.
Mermilerin hazır karşım.
Tamam. Fazla koyabiliyor mu birden fazla?
Aa,
Sana.
Hayır.
bir tane içeride, bir tane elimde duruyor. Oo!
Aha onu vur. Vur onu.
Uzaylı gibi bir şey.
Yukarı kaçtı. Yukarı kaçtı o.
Karanlığın fedaisi.
Aha şurada şey var. O kolu parmaklayanı keser misin lütfen? Parmaklayanı <laughs> keser misin?
<clears throat> Samet abi mermi koyarsa keseceğim.
Demiyor.
Oğlum! Nefes almadan mermi koyuyorum lan, ne diyorsun sen?
Aha üstte üstte üstte. Sık. Patladı.
O ses neydi ya?
Aha baba. Baba.
Manyak, nefes almadan mermi koyuyorum ben.
Abi o şu küçüğü içeri almayın.
Sen ne diyorsun?
Şu
Uzaylı, uzaylı, uzaylı geliyor.
Efendim su alıyoruz.
küçüğü içeri almayın. Aha aha. Şey virüs gibi bir şey geliyor yine.
Kıymetli mürettebatım su alıyoruz.
Ya alalım ne olacak abi ya.
Dur. Nereden alıyoruz?
Ya kardeş sen bu mermileri nereye sıkıyorsun?
Giriş kapalı.
Nereye sıkıyorum? Deniz anlatsana nerelere sıkıyorum. Abi çabuk doldurman lazım. Abi seri doldurman lazım. 3 kişi saldırıyorlar. Kalkana verin. Motoru durdurun, kalkana verin. Sıkıştık zaten. Motoru durdurun, kalkana verin.
Lan oğlum oradaki durumu da merak ediyorum ama full mermi taşıyorum.
Q'ya bas.
Ay.
Bir kez bak Q'ya basıp. Bir kez bak. Hadi biz vurmuyorum.
O ne?
Baktın mı? <laughs>
Abi öldük.
O ne?
Öldürdük öldürdük ya.
Öldük.
Yok öldürdük öldürdük.
Nereye sıktım anladın mı?
Abi öyle bir şey olduğunda makinist bak hızı kapatıp iki kalkan verip daireye gelsin, o da mermi taşısın.
Yok o çabuk ölüyor ya.
Ben direkt tamir ediyorum.
Var bir tane aşağıda.
Ben direkt tamire gidiyorum. O tip bir şeyde.
Allah çarptırdım.
Tebrik ederim Zor Bey. Sıktığın mermiyle güzel çaktırdın canım denizaltımızı.
He.
Can gitmedi, sorun yok. Düz git biraz daha, tamam.
Parasını sanki sadece sen... Aha abi.
İn. Aha. Aha o bak yine o ışıklı
Abi mermi doldur.
Dolu dolu deldi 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 deldi.
şeylerden geliyor. Geldi mi? Nereye deldi?
Tam kapadım kapadım bizim dairede.
Abi Allah'ım mermi doldur.
Kardeş. İki elim iki kolum bir de
O şey, aha yine bir yerde elinde.
Abi mermi doldurun.
bacaklarım var. Lan dolduruyorum.
Ha kaptan kamerası doldu. Gelmemiş.
Kardeş daha nasıl doldurayım?
Abi kollu geldi.
Şeyler boğuluyor. Bizim üst kattaki direksiyondakiler boğuluyor.
Abi benim canım düşmüş, neden? Boğuldum mu ben?
Abi boğuldu.
Bir burada duralım.
Arkadan şey yapmışlardır.
Bir burada duralım. Motorları kapatın, ben bir can doldurayım. 4 can eksiğim.
Ben de 4 can eksiğim kanka.
Tamam.
Biz hep 4 can eksiyiz Zor Bey.
<clears throat> Evet, benim ölmemem önemli ama. Ben ölmezsem sizleri kaldırabilirim.
Bak benimki bak ateş ettiğinde üçerli sekiyor geri bak. Şu kapıyı ateş etsene diğer tabancalar.
Abi bir şey saldırıyor. Ne yapıyorsunuz?
İki kalkanımız var. Aha bir yerde elinde.
Abi mermi Samet abi.
Lan oğlum ben nasıl yapayım?
Samet, Samet, Samet.
Ben ne yapayım? Benden ne bekliyorsun?
Ben tekrar tamir ettim burayı.
Ben canımı bile dolduramadım ya.
Kaç canım var ki normalde?
Ayıp denen bir şey var ya. 5 abi ya. 8 canım var normalde. 5'te kaldı. Ayıp denen bir şey var ya.
Ben Zor Bey yavaş yavaş ateş ederek şey yapsana.
Ben canımı dolduramadım kardeşim ya.
Aşağı doğru sürüklesene bizi.
Birisinin mermi doldurması lazım.
Tamam geliyorumdur.
Dur ben doldururum abi ya. Hain zor boy. Anca sık anca azar çek. Hiç başka işlev yok.
Tamam mı?
<laughs> O
Herkes hazır mı?
Hazır mı abi?
kadar yaratığı sanki sen öldürdün Samet abi.
E ben de öldürdüm doğal olarak. Mermiyi ben verdim.
<laughs> İşte her başarılı bir insanın arkasında başka bir başarılı insan vardır.
Şeyi bulamadık ya, hiç mağara bulamadık.
Kesinlikle öyle.
Mağara bulamadık, mağara.
Düz gidelim abi buradan, aşağı inmeyelim. Aşağıda yaratıklar var.
Abi MD. Abi!
Abi yaratık var. Şey geliyor.
Arkada.
Abi şeyler geliyor. Abi doldurman lazım.
Kanka dolduruyorum, gidip gidip geliyorum hemen.
Radyasyonları vuramıyorum. Şu an çok pis fail yaşıyoruz.
Aşağı. Heh. Onları aşağı yukarı attırdın. Aha geliyor.
Abi bu sıkıntı, bu sıkıntı, bu sıkıntı.
Geliyor.
Abi mermi verip duruyorum.
Ha
Abi içeri aldım,
Abi
içeride içeride
içeri
içeri girdi.
içeride.
Zor Bey bizim odada Zor Bey.
görmeyeydik. Geldim geldim. Ne oluyor? Öyle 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 sıkın sıkın. Abi mermiye geçtim, doldurun.
Oğlum nasıl doldurayım? Boku burada kaldı herif.
Doldur doldur.
Ölmüyor. Oğlum giremiyorum oraya.
Abi doldurun.
Batıyor.
Boğuluyoruz, boğuluyoruz, boğuluyoruz. Alanı kapatın. Abiler, sık boğuluyorum. Lan!
Lan oğlum geberiyoruz lan, yok oluyor.
Abi battık. GG.
Battık mı?
<laughs> Battık.
Öldüm lan.
Aha öldüm.
Abi bu.
Kafama vurdu. Ne şöyle çek ya.
Abi geminin 25 canı var. Mağaraya girdik diyor.
Abi ölüyorum.
Mağaraya mı?
Mağaraya mı girdik?
Evet.
Evet.
Abi.
Abi beni kaldırın.
Beni canlandırın. Beni canlandırın bir.
Alt katta öldüm öldüm. Alo.
Boğuluyorum.
Ben öldüm bile.
Cesedim bile boğuluyor abi.
Beynime sapladı.
Arkadaşlar öldüm ve yaratık tam...
Az önce beynime sapladılar.
Ben mağara... Abi mağaraya girdim ben.
Beynime sapladılar az önce.
<laughs> Abi mağaraya girdim ben.
Abi hiç hoş bir pozisyon değil. Bakın.
Mağaraya girme. Gel bir şuraya şey yapalım, halledelim.
Nefes almam lazım.
Abi makinist dairesinde yaratık kafama sıçtı ve öldüm. Biri beni <laughs> gelip kurtarabilir mi?
Şu şeyi...
Ya bir dakika. Nefes alamıyorum.
Gençler bir şu delikleri kapatabilir mi birisi?
Ben kapatıyorum dur.
Ha, kapat da birisi gitsin.
Birisi dedin sadece ben kaldım. Ve ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ben öldüm.
Nefes al. Öldüm.
Ha gitti.
Deniz.
Samet ne yapıyorsun?
Deniz ölme.
Ben öldüm abi. Ben ölüyüm.
Deniz ölme.
Tek ben mi kaldım?
Evet.
Evet.
Sırayla yukarıdan aşağı tamir etmen lazım.
Aynen. Yukarıdan aşağı tamir et.
Yukarılar, yukarılar tamir yukarılar. Motor dairesi de tamir. Sadece büyük ihtimal torpido bölgesi kaldı.
Abi sen diğerlerine kaldır, torpido bölgesinin kapıyı öyle aç.
Kaldıramaz. Nefessizlikten ölür. İlk önce tamir etmesi lazım.
Aynen.
Son anda da mağaraya iyi girdik ha. Yoksa.
Yoksa patladıydık. 10 health'imiz kaldıydı.
İyi kurtarıyor ha.
Ama şöyle bir şey var. Geminin içinde nefessizlikten ölmem saçma. Dışarı çıkınca çünkü şnorkel mnorkel takıyor. Dalış seti takıyoruz, ölmüyoruz yani.
Yani geminin içinde de takabiliriz babacım bunu.
Aynen.
Tamam, ben şimdi boğulmadan nasıl gideceğim oraya?
Gençler.
Bilmiyorum. Kaç canım var?
4.
Tamam gidersin. Nefes al, nefes al.
Yatağa yat baba.
Yatağın orası da sulu. Direkt gitmen lazım. Tamir et zaten su boşalacak direkt. Kurtarırsın.
Abi tek delik şey şu an. Benim dairede gözüküyor kocaman bir şey.
Şey değil mi? Torpido yeri.
Aynen torpido yeri abi.
Direkt gitme şansı var. Git la, bir şey olmaz 4 canın varsa. Deniz.
Galiba patlayacağız ama.
Deniz. Aha tamam.
Oh be.
Kurtar.
Yeah.
Deniz kurtar bizi.
Bizi kaldırın Deniz.
Vallahi Deniz taşıdı ya. Mürettebatımın ince gülü.
Deniz.
Beni bir kaldırır mısın Deniz?
Deniz.
Deniz buralara bak nasıl öldüm.
Kaldırıyorum sırayla.
Yaratık sıçtı, oradan zehiri aldım ben. Oradan zehiri yedim.
<laughs> Dışarı çıkınca neler yaşanacak onu düşünün siz. İkimizin
Abi bak.
Dışarı çıktığımızda şey elimizde silah var.
ortasına oturaydın da.
Onları silahla vururuz.
Dışarıdan kastım benim. Denizaltıyla birlikte dışarı. Mağaradan çıktığımızda.
Abi Allah yardımcımız olsun. Ne diyeceksin?
Ha, canım 8 şu an.
Ben bir canım 4. Ben radyasyonluyum, çekilin.
Radyasyondan kurtuldum.
Radyasyondan kurtulmam lazım. 4 canım var şu an.
Nasıl kurtulacağız?
Yatarak.
Yatacaksın abi.
Etraf kırmızı kırmızı. Bana yattırmıyordu.
Çekil.
Abi yalnız son anda iyi kurtardık ya.
Evet. Kürlandım.
Beni bekleyin.
Tamam bekle. Bekle. Bekle.
Turunculuk gidince gidiyor değil mi?
Evet. Tamam yavaş yavaş azıcık yavaş.
Abi. Heh.
Evet. Şu aşağı.
Abi. Abi.
Gençler aşağıda.
Abi aşağıdan gitmeydik biz, yukarıdan devam.
Şu aşağıda küçük bir yer var zaten. Onu hallediyorum.
Tamam gidelim. Allah.
Para mara var.
Abi bu ne? Bu ne?
Salyangoz, sümüklü böcük.
Geliyorum.
Abi kendimi öldürdüm. Aa, çayı şeyden çıkan şeye E'ye bastım. Kırık kalp vardı, kendimi öldürdüm. Nasıl bir malım ben ya.
Her şeye E'ye basarsan öyle zor beyefendi.
Abi yukarıda daha var. Şuraya bakalım ben. Ben şimdi sıkmaya başlıyorum da. Oy! Ya aşağı düşerek ölüyordum az kalsın.
Abi. Abi niye aksiyon?
Çok hızlı gidiyorsunuz. Çok hızlı gidiyorsunuz.
O ne? Orada bir tane şey var.
Biri ölmüş abi.
Tabanca mı öyle bir şey var herhalde.
Orada bir şey vardı böyle İngiliz anahtarı gibi. O neydi ya?
Abi o bizim için herhalde. Yani İngiliz anahtarını kaybeden geri alsın diye mi şey yaptılar, koydular acaba ki?
Lan lan vurmayın.
<laughs> Ahmet abi. Ahmet abi kaç, Ahmet abi kaç, Ahmet abi kaç, kutuyu alacağım diye. O neydi?
Aha neydi?
Child.
Shield Recharge Speed.
Recharge. Recharge iyi. İyi, iyi.
Recharge. Ay konuşamıyorum.
Bozulunca direkt şey olacak.
Biraz şey. Daha hızlı şey yapacak. Tamam, kendini yenileyecek.
Aktif olacak aynen. Öyle diye.
HP'm kaldı. Max HP'm 4 zaten.
Abi benim maksimum MP de 6 ya. Zorbey'in de 6.
Ben ölmedim.
Aynen.
Benim ölmediğim halde 7 oldu. 8'den 7'ye düştü.
Abo.
Radyasyondan yemişsindir o zaman.
Abi ben gene İngiliz anahtarımı kaybettim abi.
Sen neyse şey yapıyorsun nasılsa. Şeyde duruyorsun.
Şaka yaptım.
Girdim.
Ben yorum bile yapmadım yani farkındaysanız. Nefesimi tuttum.
Ne yapıyorsun? Zor Bey. Zor Bey dolmuyor işte.
Uyuyor.
Bakayım bir tane daha dolacak mı? Yok dolmuyor tamam.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Ben bu Zorbey'in şeyliğini yapmak istemiyorum abi. Zorbey'in ben neden mermicisi oluyorum acaba?
Tamam ben...
İyi, gemi sür, gemi sür, gemi sür. Ahmet abi motora baksın istersen gene. Kuru fasulyeyi bana yolla.
Tamam.
Denize. Olur mu?
Tamam kuru fasulye sen oraya ben engine'e.
Tamam. Ahmet abi çünkü engini iyi ayarlıyor. Samet abi oldu mu ortalıkta kalıyorsun.
Nasıl ortalıkta kalıyor?
Abi ışıkları açar mısın? Abi ışıklar çabuk.
Ne diyorsun lan sen?
Bir dakika.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye kavga çıktı Ahmet abi, bir saniye. Mürettebatla kavga. Ne kardeş ne diyor?
Abi çabuk da içeri girdi.
Ne içeri girdi?
Abo abo burada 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 burada.
Şu mal şey girdi. Tamir edin, tamir edin, tamir edin, tamir edin. Mayday, mayday.
Tamir et birisi. Öldü. Şurada bok var. Basmayın.
<laughs> Nerede abi?
Az önce patlattım.
Abi Abi ne yapıyorsun? Kim sürüyor?
Öldürdünüz mü elemanı?
Ahmet abi ne yapıyorsun? Birileri bir şey yapıyor gemide şu an. Onu hissediyorum. <laughs> Birisi sabotaj yapıyor. Aramızdaki hain kim acaba? Abi!
Arkada kılıç balığı.
Arkada.
Hareket ettirme, hareket ettirme. Yeni yaratık gelmesin. Motorları kapatın. Sonra yeni yaratık geliyor.
Ah.
Tamam. Tamam.
Aşağıda!
Dur ilk önce şu ölmeli. O az vuruyor çünkü. Nerede?
Ya kıramaz şu an o. Onu kırabilecek kadar.
Tamam.
Bence direkt torpidoyla ilerleyelim.
Abi gemiyi ben sürmeyeyim, kurban olayım.
Torpidoyla mı gidelim?
Aynen torpidoyla gidelim. İki kalkanımız olsun.
Abi çok stresli, kurban olayım, gemiyi ben sürmeyeyim. Biriniz gemiyi alın lan, kontrol bende değil lan, nereye gidiyorsun?
Zor Bey oraya değil. Düz düz.
Abi biriniz kontrolü alabilir mi rica etsem?
Önüne doğru. Şu an kontrol edecek bir şey yok zaten Samet.
Hadi iki kişi torpido doldursun ama.
Aynen.
<laughs> Arkadan gelirsen vurmuş olur.
Abi şu an direksiyonda kimse yok, biliyor musunuz?
Aha geliyor. Evet.
Heh.
Ben sürüyorum artık gemi.
Düz, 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 düz.
Hem gemiyi sürüyorum hem torpidoyu şey yapıyorum.
Düz, düz. Tamam.
<laughs> Her işime.
Zor Bey aşağı. Şimdi onu vur.
Abi ya.
Şu şeyi vursana.
Gemiyi döndüreydiniz iyiydi.
Tamam. Zor Bey orada parmaklayan bir şeyler var.
Kanka ben doldururum, sen git tamir et.
Aha birisi.
Fasulye. Zor Bey boğulacağız.
Niye boğulalım?
Tamam.
Abi mermi doldur.
Fasulye hallet.
Mermi doldurun.
Lan oğlum tek başımayım, fasulye şey yaptı.
Mermi lazım.
Dur ben şu kalkanı <laughs> şöyle yapacağım. Tamam. Bence böyle daha iyi. Aha şeyde. Zor Bey. Parmaklayan şey biraz.
Abi biz <laughs> mermi koyuyoruz.
Ya abi her şeyi bana saldınız ya. Stres altındayım.
<laughs>
<laughs> Hayır bu şekilde hem sen daha kolay nişan alırsın diye şey yapıyorum.
Oğlum biz sadece mermi taşıyoruz fasulyeyle ya.
Buna şey yap. Tam yukarı doğru sık şimdi.
Ay.
Oraya doğru değil. Heh. Tamam. Tamam. Sorun yok.
<laughs> Ya abi.
Bana ne oğlum, kendiniz halledin Allah Allah, ben direksiyon istemiyorum.
Aha mağara mağara mağara. Mağaraya mı girdik?
Abi herkes mermi almış Allah.
Oğlum hep beraber mermi taşıyoruz işte, daha ne?
<laughs>
Biliyorsunuz mu? Yavaş ilerleyin,
Olmaz olsun böyle
Maaşının
yavaş ilerleyin.
ekip ya.
arttırılmasını istiyorum.
Ölürüz.
Abi.
Öleceğiz, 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 öleceğiz.
Abi bir şey tükürüyor şurada. Abi tükürüyor. Abi tükürüyor.
Geltim kaldı.
Yukarı çıkalım. Abi ölmeyin. Maksimum canınız şey.
Zaten 4 benim maksimum health'im.
Dön dön.
Dön dön.
Abi benim en çok canı olan benim. İstiyorsanız önden ben gideyim.
Kaçtan maksimum canım?
6.
Şeyin yedi fasulyeni.
Tam fasulye gideceğim o zaman.
8.
Abi. Şunlar da sürekli zıplayın.
Abi hepimizde silah var. Önden gitmeyin abi. Zıplaya zıplaya sıkın ben ya.
Aynen. Sümüklü. Abi yukarı çıkma yeri var herhalde şurada. Yosun gördüm.
Yok.
Yok mu?
Bekleyin ya. Yavaş gidin azıcık. Hep beraber gidelim.
Galiba oyunda rekor kıracağız he. O kadar ileri gidenini göremedim.
Abi üste mi devam mı onu bir söyleyin de hep beraber hareket edelim.
Üste üste.
Hep beraber gezin.
Geri geri.
Tamam. Bu taraf bu taraf.
Aşağıda toplanın. Tamam, Samet abiyle şu an. Herhalde değil mi? Bu Samet abi herhalde.
O fasulye. Ben Ahmet abinin arkasındayım.
<clears throat> Yukarı yol var. Altın vardı, aldım.
Aldı. Aha, of.
Ölüyor vallahi, vuruyordu bana.
Adamın.
Abi kaçın.
Aynen.
Kaçın, geri çekin. O tepedeki kimse tepede kalsın. Bir yukarı bakalım birlikte. Abi! Abi!
Tamam. Dur dur.
Geri kaçın, geri kaçın, geri kaçın, geri kaçın, geri kaçın, geri kaçın.
Kaçın! Canınızı kurtarın!
Öldüler.
Öldürdük. Ben şu yukarı.
Yukarı yukarı.
Aa!
Abi çoklar. Abi ölmüyor. Ha. Boş herhalde burası ya. Yok. Aşağı iniş var. Abi aşağısı doldur. Direkt inmeyin. Abi doluymuş.
<laughs> Sıkın, sıkın buradan, sıkın.
Öldü galiba.
Ha, pompalı var bak gençler burada.
Full interaction ne ya?
Yok, tabancaymış. Şuradan çıkacağız.
Aa şey geldi galiba. Tabanca değil, birisi shotgun aldı.
Birisi wrench'i bıraktı. Wrench'i bıraktı.
Ben ne? Birisi shotgun aldı bu arada.
Ben.
Galiba Samet abi. Şey ya. Full şey arttı abi. Motora güç geldi. Fazladan bir tane daha basabileceğiz galiba.
Bakalım.
Oo, öyleyse süper abi.
Yo, kalkan arttı.
Birisi bayağı hızlı koşuyor.
50'yi de 60 oldu. Sağ üstte bakın.
Aa, can arttırdı.
He.
İyi bari. Kolay kolay delinmeyecek.
Önden koşan benim ya. Öldürdük hepsini ya.
Abi keşke bir de save alma mantığı olsa ya.
<clears throat> Eyvallah gibi bir şey yok ki. Çünkü takım olarak giriyoruz ya.
Forest'taki gibi kanka. Host save alır.
He.
Oradan devam edersin.
He. Ben 4 HP ile <laughs> devam etmek istemiyorum.
Hadi.
My body is ready de. Hacı.
24 oldu.
Aynen. Bence bölümü burada sonlandırıp sıradaki bölümde devam edelim.
Aynen.
Aynen.
Babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.